Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte O sesiyle ilgili metnimizi okuma çalışması yapacağız. Siz de benimle birlikte bu okuma çalışmasına katılın.
O, na, ona, o, na, ona, on, ta, ne, tane, at, let, atlet, al. On, ta, ne, tane, al. O, na, ona, at, let, atlet, al. A, li, Ali, İ, le, ile, o, na, ona, al. A, li, Ali, İ, le, ile, o, na, ona, at, let, atlet, al.
Şimdi metni benden önce okumaya çalışın.
Ona, ona, 10 tane, atlet, al. 10 tane, al. Ona, atlet, al. Ali ile ona al. Ali ile ona atlet al.
Bu metni hızlı bir şekilde okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.